Neden çıkamayacaksınız? Duydun mu lan beni? Kaçmaya falan çalışmayın sakın.
Ne vuruyorsun be? Bana vurmaya hakkın yok. Şikayetçi olacağım senden.
Yürü lan, kime şikayet ediyorsan et. Sakın kaçmaya çalışmayın.
Bana bak, şu arkandaki çocuğa söyle de bize dil çıkartmasın.
Ne olacak lan, korkmuyorum oğlum sizden.
Şimdi hapishanede uslu uslu durun. Kaçmaya falan çalışırsanız gözünüzün yaşına bakmam.
Ulan velet nasıl dalga geçiyor, ben sana sorarım.
Polisler, biz şimdi gidiyoruz. Gözünüzü sakın bunlardan ayırmayın.
Lan hello, senin adın neden İngilizce? Yoksa İngiltere'de mi doğdun?
Ulan buradan bir çıkayım, senin o sarı saçlarını siyaha boyayacağım.
Hadi lan oradan, sen git kendi bıyıklarını boya. Aynı İbrahim Tatlıses'e benziyor.
Neyse Efekan, hadi biz çıkalım artık. Bunlar da cezasını çeksinler burada.
Geliyorum Kerem komiser.
Ulan çocuk, beni kimse bu kadar küçük düşürmemişti.
Patron çocuk vallahi bayağı komikmiş. Ben sevdim bu çocuğu.
Bana bak, sen de benim canımı sıkma, zaten sinirliyim, alırım ayağımın altına. Akıllı ol.
Tamam patron, şaka yaptım ya. Ne kızıyorsun hemen?
Beyler buradan çıkmamız lazım.
Patron sessiz ol, duyacaklar.
Duymazlar. Hadi Hugi Hugi sen uzan şunlara.
Tamam patron, bana bırakın bu işi. Şimdi hallederim. Merhaba. Ne oluyor? Geç yerine geç, ne yapıyorsun sen? Ne yaptın lan sen manyak herif, aşağı düşürdün onu.
Hadi kedi hadi, sıra sende.
Tamam patron, alıyorum. İşte aldım anahtarı.
Çabuk aç şu kapıyı, diğer polisler gelmeden çıkalım buradan.
Tamam patron tamam, hemen açıyorum. İşte açıldı patron. Hadi gidelim hemen buradan.
Tamam gidiyoruz beyler, takip edin beni.
Patron atlayalım hemen buradan aşağı. Hadi hadi çabuk.
Hadi hadi, alarmlar ötüyor. Yakalamasınlar bizi.
Kaçtık bile patron.
Kaçacağız tabii ki. Bizim daha kim olduğumuzu bilmiyorlar ama öğrenecekler. İlk önce şu Efekan'ın yanına gidelim. Bize yaptıklarının bedelini ödeteceğiz ona.
Eyvah! Bu alarmlar neden ötüyor? Kaçtılar mı yoksa hapishaneden? Ne oluyor yukarıda? Eyvah! Kaçmışlar! Nasıl oldu bu? Polisler nerede? Evet, polislerin de nerede olduğunu öğrendik. Hemen bunları yakalamamız lazım. Ama ilk önce şu polislere bakayım. Durumları nasıl? Polisler, iyi misiniz? Kendinize gelin. Ses verin lütfen, bir şeyiniz var mı?
İşte geldik. Beyler, Efekan'ı kaçıracağız. Şu anda içeride mışıl mışıl uyuyordur. Gizlice şu balkona tırmanalım, içeri girelim ve onu kaçıralım. Freddy sen benimle gel. Siz ikiniz de yukarı çıkmamıza yardım edin hadi.
Tamam patron. Hadi tırman patron.
Sessiz ol, sessiz ol. Uyanmasın Efekan.
Patron bekle beni, geliyorum.
İşte buradasın Efekan Efendi. Hadi Freddy, şimdi tam zamanı.
Gel bakalım buraya.
Ha, ne oluyor ya? Ha, siz nereden çıktınız?
Gir şu torbanın içine. İşte patron, yakaladık onu.
Tamam, şimdi buradan çıkalım hadi.
Beni. Çıkartın beni buradan. Ne yapıyorsunuz siz?
Hadi hadi, şimdi ailesi uyanır, gidelim hemen buradan.
Anne, baba yardım edin.
Hı, Efekan oğlum.
Ha, anne baba ne oluyor?
Efekan'ın sesini duydum. Efekan oğlum. Olamaz, Efekan nerede? Bu balkonun kapısı neden açık? Efekan evden mi çıktı? Efekan oğlum neredesin? Şu Kerem komiser değil mi? Ne işi var gecenin bir vakti burada? Kerem komiser ne işin var burada? Arda ne oldu, neden uyandınız? Kerem komiser Efekan yok. Bir çığlık sesi duydum ama Efekan odasında yok. Olamaz, bu çok kötü, çok kötü. Ne oluyor Kerem komiser, korkutma beni yalvarırım. Arda korkutmak istemem ama şu Hello Neighbor ve çetesi hapishaneden kaçtılar. İki tane polisi de yaralamışlar. Acaba Efekan'ı da onlar mı kaçırdı? Olamaz, Efekan'ı bulalım çabuk. Tamam tamam, sakin ol. Şimdi ben diğer polislere de haber vermeye gidiyorum. Aslı polisi de çağıracağım buraya. Hatta köpek çetesini de getireceğim. Belki de koklayarak Efekan'ın yerini bulabilirler. Tamam Kerem komiser, haber bekliyoruz senden, yalvarırım acele et. Tamam Arda, 10 dakikaya geleceğim, bekleyin.
Ha, ha, o ses neydi? Neredeyim ben şu anda? Burası neresi? Hı, Freddy. Burası Freddy'nin evi olmalı. Çıkmam lazım buradan. Çok korkuyorum. Kimse var mı? Sesimi duyan var mı?
Gel buraya.
Nasıl bir yerdeyim ben şu anda? Bu fotoğraflar ne? Freddy beni kendi evine getirmiş. Çıkmam lazım bu evden.
Çıkamazsın.
Hayır! Uzak dur benden! Olamaz, burası çıkmaz. Buradan çıkmam lazım. Bırak peşimi.
Hiçbir yere kaçamazsın. Burası benim evim.
Çıkışı bulmam lazım. Çıkışı bulmam lazım.
O biraz zor. Ben istemeden bu evden çıkamazsın.
Allah'ım bana yardım et, ne yapacağım ben?
Hadi ama nereye kaçıyorsun, gel buraya.
Burası bir labirent. Her yer birbirine benziyor. Ne taraftan gitmem gerekiyor? Hayır, zaten az önce buradan geldim. Freddy peşimde, ne taraftan gideceğim? <laughs> Bu labirent evden kurtuluş yok. Her yer çok korkutucu. Zaten az önce bu mutfak kısmından geldim. Orası çıkmaz. O taraf hiçbir yere gitmiyor. Ben bu korkutucu evden nasıl çıkacağım?
Lütfen Freddy bana zarar verme. Özür dilerim.
Arda, Elif merak etmeyin, bulacağız Efekan'ı.
Evet Elif, bak tüm polisler Efekan'ı bulmak için çalışıyor. Lütfen kendini yıpratma bu kadar.
Kerem komiser bunlar çok tehlikeli. Biliyorum Arda, farkındayım. Hello Neighbor çetesiyle birlikte Efekan'ı öldürmüş bile olabilir. Hayır Arda, ağzını hayra aç lütfen. Bak polislerimiz yukarıda parmak izi soruşturuyor. Ellerinden geleni yapıyorlar. Bak dışarıda ise köpek çetesi geldi. Yerleri kokluyorlar. Efekan'dan bir iz bulmaya çalışıyorlar. Özellikle Rıfkı.
Evet, Kerem komiser doğru söylüyor. Kardeşimi bulacağız anneciğim, merak etme. Hem Efekan güçlü bir çocuk, ona hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Ben geldim.
He, köpekler bir şey buldu galiba. Evet, bir koku aldılar. Kerem komiserim, köpekler bir koku aldı. Sanırım Efekan'ın kokusunu aldılar. Güzel, hemen çıkıyoruz yola hadi. Arda siz burada kalın. Efekan'ı kurtaracağız, merak etmeyin. Ama lütfen evden çıkmayın lütfen. Öf ya, bari biz de gitseydik. Belki elimizden bir yardım gelirdi. Hadi hadi köpekleri takip edin. Aldıkları koku Efekan'ın kokusu olabilir. Gidelim ve Efekan'ı hapsolduğu yerden kurtaralım.
Öf öf, burası çıkmaz. Nereden gideceğim ben? Buradaki yol da çıkmaz. Her yer tıpatıp birbirine benziyor. Bu labirent gibi evden galiba çıkış yok.
Gel buraya.
Hı, Freddy! Hayır dur! Ne istiyorsun benden? Yaklaşma!
Öleceksin Efekan.
Hayır dur, yapma! Aa, kolum! Hı, yeter artık! Çekil şuradan! Hı, çıkmam lazım buradan. Aa, kolum çok acıyor. Evin çıkışını bulmalıyım. Nerede bu evin çıkışı? Nerede? Aa, kolum yanıyor resmen. Şurada biraz dinleneyim. Aa, nasıl bir pençesi varsa kolumu kanattı. Her yere de kan lekesi bulaştı. Bulacaklar beni.
Aa, öldüreceğim seni.
Hadi patron hadi, Freddy'nin arkasından gidelim biz de.
Çabuk bulun şu Efekan'ı. Evden çıkmasına izin vermeyin.
Tamam, buralarda bir yerlerdedir. Buluruz şimdi.
Evden çıkarsa bir daha yakalayamayız onu. Evden çıkmamalı. Hadi hadi evin içinde dağılın, her yere bakın.
Ben şuraya bakayım. Yoksa sandıklarda mı saklanıyorsun? Burada yok. O zaman bundasın. Burada da yok.
Hugi Hugi sen de şu çatı katına bak. Belki orada saklanıyordur.
Hı? Yok burada. Çatı katı temiz patron, burada değil.
İyi de nereye gitti bu o zaman? Yer yarıldı da yerin dibine mi girdi?
Lütfen lütfen uzaklaşın buradan. Ne yapacağım ben şimdi?
Hı, İnanmıyorum. Şu yere bakın. Yerde kan lekesi var. Sanırım onu bulduk. Evet, kan lekesinin gittiği taraf şurası.
Demek ki burada saklanıyorsun minik velet. Hapishanedeyken bize yaptıklarını unuttun değil mi? Çık oradan, karşımıza çık hadi.
Gidin buradan, rahat bırakın beni. Yaklaşmayın bana, uyarıyorum size.
Köpekler bizi bu eski eve getirdi. Efekan yoksa burada mı? Köpek çetesi bizi buraya getirdiğine göre Efekan'ı kesin bu evde saklıyorlar. Tamam, iki polis burada kalsın köpeklerin yanında. Diğerleri benimle gelsin. Hadi içeri giriyoruz. Efekan bu evde ve onu içeriden kurtarmamız lazım. Arkamdan gelin. Ve içerideyken sakın ses çıkartmayın.
Bakın tersim çok pistir, uyarıyorum size.
Tersin pis mi? Peki bize ne yapabileceksin? Göster bakalım.
Senin için yolun sonu. Gel bakalım buraya. Sana biraz baba şefkati göstereyim.
Uzak durun benden, bırakın beni, uzak durun diyorum size.